Dostları, Van'dayız. Van'ın da sembollerinden beyaz tüllü, iki farklı renkli gözlü olan Van kedisinin üretme yeri olan 100. Yıl Üniversitesi'ndeki Van Kedi Villası'ndayız. Bakın şu anda içerideyiz. Serbest alanları, oyuncu da bir kedi. Ve burada mavi gözlü, ela gözlü, yeşil gözlü, güzel sesli gibi onlar için yazılmış şiirler asılmış. Ve bu alanda hem onların dinlenme yerleri, dişiler için ayrı, erkekler için ayrı, yemek yeme evleri, doğum odaları gibi birçok bu alanda villa tam hizmetle hizmet veriyor. Karantina odası gibi. Gerçekten onlar için birçok yer düşünülmüş ve biz de hemen size onlarla ilgili burada bir çekim yapayım. Bakın şu güzelliklere bakın. Hemen ne kadar da yanınıza geliyorlar, sevdiriyorlar kendilerini. Şu güzelliklere bakın. Hepsi harika. Dişi ve erkek kediler olarak ayrı yerlerde yetiştiriliyor. Ve talepte bulunan kişilere şartlar uyar ise ailelere bu kediler veriliyor. Evet. Van'ın dünyaca ünlü kedileri. Burası da yemek odasıymış. Evet. Burası gerçekten güzel bir kedi evi olmuş. 100. Yıl Üniversitesi Kedi Villası. Yolunuz düşerse mutlaka buraya uğrayın. Buradan da hediyelik eşyalar almayı unutmayın. HeranHaber Gezi 100. Yıl Kedi Villası.